Abi daha ilk bölümdeyiz değil mi?
Evet.
Neyse ilk bölümden ölürsem mahşeri cümbüşe geçerim. Abi ben kaçtım, öldük çünkü şu an. El Fatiha.
Başınız sağ olsun, eşinizi çok severdik. Bok yoluna gitti. Başın sağ olsun çocuğum, ne zaman istersen beni ara. Yeni numaram sende yok değil mi? Ha güzel.
Efendim ölenlerin uyuşturucu ve silah kaçakçısı olduğu söyleniyor.
Kim söylüyor ya bunları, FETÖ'cüler mi? Arkadaşlar ölenler bu ülkenin değerleriydi. Yani hepsi ben gibi iş adamı. Efendim size paket geldi. Amına koyayım, paket zaten gizli. Üzerine niye gizli yazarsınız ki? Sanki yurt dışı ile gönderdiniz. O, P, rasyon. Amına koyayım arayın söyleyin. Zaten derin devlet biziz. Bizi kim dinleyecek? Adamı uğraştırıyorlar canım.
Abi selamünaleyküm. Beni çağırmışsın Kosova'dan, ne oldu?
Ofiste anlatırım.
Manitayı görmeden sana mı gidiyoruz vay anasını? Mekan güzelmiş he.
Yeni bir göreve başlıyorsun.
Harika, olay ne?
Ölüyorsun.
Elif'e mi? Evet.
Hayır Ali. Komple ölüyorsun. Cenazen falan yapılacak. Tipini değiştireceğiz. Yani seni kimse tanımayacak.
Yok ben almayayım.
Sorduk mu oğlum, seve seve yapacaksın.
Ya hatun iki yıldır yolumu gözlüyor. İki yılda iki defa gördüm abi, yapma kurban olayım.
Sen de yedin yani bunu. Beş defa aldatmıştır oğlum o seni, salla yolla.
Ya şef evleneceğim ben.
Ben vatan diyorum, sen hanım diyorsun. Ali kendine gel.
Ölüyorum yani ben şimdi.
Aynen, git vedalaş herkesle.
Nusrettin Bey bak kim geldi.
Hoş geldin Ali, ne yaptın?
Ekmek teknesi final vermedi mi ya? Ay niye haber vermedin gelirken? Ben gelirken haber vermem bilirsin. Sapık, hiç değişmemişsin. Anne eline sağlık. Baba biz müsaadenle Elif'le bir turlayalım mı?
Öyle şey mi olur evladım? Bakın bir gün Hazreti Ebu Huzeyfe.
Kalk Elif kalk, başladı yine. Elif onlar arkadan havlar rav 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 rav. Ali ne zaman gideceksin? Yakında. Ne kadar yakın? İki kişinin yakınlığı bildiği değildir. Ali ne diyorsun? Elif evlen benimle. Ay ne oluyor bir anda be? Evlen, inceldiği yerden kopsun. Ama böyle çok ani oldu.
Her türlü ölüyorum, bari böyle öleyim, seks benle.
Günaydın. Gidiyor musun? Aynen. Akşam görüşürüz. Görüşürüz son seks. Nasıl? Ee, görüşürüz dedim.
Şimdi Ali, burası Kurtlar Vadisi.
Kurtlar Vadisi mi?
Dilim sürçtü oğlum. Kurtlar Vadisi. Burada bir yılda paylaşılan para şantaj haraçtan yüz milyon dolar. İnsan ticaretinden iki yüz milyon dolar. Kumardan bir buçuk milyar dolar.
Hı.
Silah kaçakçılığından üç milyar dolar.
Hı.
Borsa ve döviz manipülasyonundan on milyar dolar. Uyuşturucu ticaretinden kırk milyar dolar.
Hı.
Kayıt dışı diğer gelirleriyle birlikte konseyin kontrol ettiği para yaklaşık yüz yirmi beş milyar dolar.
Lan yine yüz yirmi sekiz milyar dolar etmedi amına koyayım.
Aa dur, haberlerde öldüğünü söyleyeceklerdi. İyi misin?
Başımız sağ olsun.
Sağ ol bacım.
Bakın bir gün Halifetül Şaban bin Mülkülemam.
Ben kaçtım abi, ocakta çay vardı. Ne diyorsun anlamıyorum. Tamam yorma kendini, anlaşılmıyor çünkü dediğin.
Çişim geldi abi. Selamünaleyküm beyim. Bu evleri boşaltacaksınız. Niyeymiş o? Yol geçecekmiş. Anasını satayım, çökeceğiz işte. Defolun gidin buradan. Alın şunu ikiye böleceğim şimdi. Size çok az mühlet dayı, ona göre.
Bir gün Ebu Zer El Feyyaz demiş ki.
Yürüyün beyler, başladı, yürüyün.
Oo abi hoş geldin. Ben de geçmişimi ezberledim. Gel suratına bakabilirsin artık. Aa doğru bakayım. E çirkin bu abi. Tipi değil işlevi oğlum. Abi resmen Yılmaz Morgül Robert Downey Junior arası bir şey olmuşum ya. Ali çabuk göreve başlaman lazım.
Şimdi babamın ve çevre eşrafındaki insanların evlerini mafyalar almak istiyor.
Hmm.
Ama ben dava açtım. Fakat dava falan dinlemiyorlar tabi Duran emmi.
Hmm.
Geçen gün ofisime bastılar Duran emmi. Yapmayın dedim, dinlemediler. Öyle işte.
Bizim mahalleye çöküyormuşum.
Abi çökme yok. Kentsel dönüşüm muhteşem olacak.
Mahallemden uzak dur. Diyeceklerim budur.
Arkadaşlar yeni kumarhaneyi kimin açacağına konsey karar verdi.
Çakır açsın ya, ne diyorsunuz?
Olur.
Çakır'ı seçtiler.
Hayırlı olsun. Sağ ol birader. Seyfo bu benim yeğen. O iyi bak.
Rahat ol emmi.
Şu avukatın evini kontrol etmeyi unutmayın.
Hangi avukat? Sorma, arazi mafyasıyla uğraşıyor kızcağız. Abi gidelim o zaman. Yeğenim sakin o. Ne bakıyorsun be?
Biz mahalleyi kontrol ediyorduk.
Hı, Allah'ın mafya bozuntuları. Düşman götüne kurşun, bu ne oğlum?
Lan gotelekler bu mahalleden uzak durun, alayınızın götüne civa dökerim bak. Kimya bilgimi sınamayın benim. Ne oldu sonra?
Dayadı silahı kafamıza götelekler dedi.
Siz ne dediniz?
Ne diye adam götünüze civa dökerim dedi abi.
Allah belanızı versin.
Davayı kazanırız değil mi aşko? Rahat ol Elif. Sürekli regli gibi davranma, kazanacaksın.
Alo?
Efendim?
Bana davayı kaybettik deme.
Tamam efendim demem.
Oğlum söylesene ne oldu?
Deme dediniz efendim.
Duran emmi niye böyle yapıyorsun? Ne yapıyormuşum?
Durduğun yerde işime çomak soktun. Araziler de gitti.
Bu hikayenin ezi sensen ben ne yapayım oğlum?
Çok kötü olacak emmi, ben söyleyeyim de.
Bas git la yardımcı oyuncu.
Abi bizim tetikçi bu.
Emmi bu nedir? Bizlik bir şey yok.
Ayıp ama adamım da ölmüş.
La siktir git. Ne oldu şimdi? Şevka emmi gondikleyecek valla. Tamam süper. Şimdi ortaya çıkacak ve adını herkese duyuracaksın. Alizade ile düet mi yapacağım nedir? Yok o mahallede bırakmış. Biz namuslularla çalışacağız.
Abi paralar hazır.
Çabuk.
Alayım ben onları. Şevkan'ın selamı var.
Puştsunuz galiba.
Öyle bir şey yok. Kaçtık biz hadi.
Abi Şevko'nun adamlar aldı paraları. T L miydi dolar mı? T L'ydi abi. Tamam değerlenince intikam alırız.
Çakır kardeş bana üç yüz bin dolar cash nakit haraç vereceksin, okey?
Başka bir şey?
Taşaklarını gezdiren yesin, ne diyeyim?
Emma abi Şevko siktirsin gitsin dedi. Hmm. Abi o sigaraya taktığın filtre mi? Hmm.
Abi verin emri sıkayım kafasına. Oğlum bir sakin ol lan. Dayı bu senin yeğen gazlı mı turbo dizel mi?
Sıkın şunlara, sıkın.
Yat yat. Hayatımı kurtardın Polat. Bundan sonra adın Seyü Polat. Duran emmi ne haber? Aslan hitmen misin oğlum, ne yapıyorsun bu saatte? Senden son bir görev istiyorum. Nedir? Ölmen lazım. Neden? Polat'ın Ali olduğunu sadece sen ve ben biliyoruz. Ve iki kişinin bildiği sır değildir. O zaman tek kişinin bildiği de sır değil. Ne alaka be? Aslan salak mısın oğlum? Bir şeyi iki kişi biliyorsa sır olur. Tek kişi biliyorsa kendi kendine sır mı olur oğlum? Bu nasıl paradoks amına koyayım? Evet ama ölmen lazım. Ben niye ölüyorum, sen öl. Ona daha var. Tamam felsefe yapma, öldür hadi. Başın sağ olsun oğlum. Duran emminin yeğeniymişsin. Sağ ol baba.
Oğlum ne yapıyorsun? Klarnet ne alaka cenazede amına koyayım?
Adamın vasiyeti var lan du. Allah mezar başında klarnet çalıyor. Gülmemem lazım, gülmemem lazım. Ömer baba, Ali'yi unutamıyorum. Bir gün çobanın biri ormanda koyun otlatıyormuş. Sonra bir kurt gelip ona ebelek gübelek demiş. Çoban da kurda siktir git deyince kurt kaçmış. Öyle işte, ben niye böyle şeyler anlatıyorum bilmiyorum.
Oğlum ne sizin derdiniz?
Üzerime çok geldi emmiyle Çakır. Ben de sus lan dümbük. Bak hala bana hakaret.
Susun lan. Ya biz konseyde ne kadar elit elit şeyler konuşuyoruz. Şu gördüğün manzaraya bak. Bak bundan sonra ikiniz de barışıp adam olun. Olmazsanız sizi yok ederiz. Dikkat ettiniz mi? Ederim demedim.
Hadi dalmıyoruz mu Şevko'ya? Anlaşma yaptım. Ne yaptın? Anlaşma yapmak zorunda kaldım. Dalamayız şu an. O zaman ben dalıyorum çünkü yerini buldum. Lan oğlum bize zorla ateşkes yaptırdılar diyorum. Anlamıyor musun? Devlete mi çalışıyorsun sen? Ne alaka lan? Ben öldürmeye gidiyorum. Oğlum yapma, benden bilirler. Sonra Polat yaptı dersin. Sikerler, bekleyemem.
Abi çok güzel oldu kumarhane, vallahi kıpkırmızı.
Adam öldürünce kan belli olmaz, bak güzel düşünmüşsün. Çakır bak Polat'ı ver. Sana iki milyon dolar vereyim. otuz beşte çarpınca iyi rakam. Değil mi? Ama iki bin yirmi beşte. Biz iki bin üçteyiz şu an. Yani teklifi reddediyorsun. Hı hı.
Davayı kaybettik Ömer Baba.
Bir gün Şeyhül Rezzak bin Gıyasettin. Hoş geldin Seyfi Polat. Sağ ol kank. Merhaba. <laughs> Burası kumarhane Seyfi Polat. Açılışa bir sürü Twitch ve Kick yayıncısı çağırdım. Hepsi geliyor. Burası da arka çıkış kapısı. Tut bakalım şu tespihi. Aa, öldü mü lan?
Vallahi bilmiyoruz abi.
Bok yedik. Demek ki dizide rolümün bitmesine bir şey kalmadı. Mahallenin bütün arsalarını aldı adamlar elimizden.
Ne haliniz varsa görün.
Şşş. Alın tapularınız. Ne oldu biraz şaşırdınız? Adım Polat demiştim. Önce gelir namımız.
Ya Ömer Baba adam getirdi koydu tapuları önüme.
Allah belasını versin onun, kimmiş lan o?
İyi bir şey yaptı Hikmet abi, ne bağırıyorsun?
Bir gün Fahrül Molla Halveti demiş ki. Vallahi açıyoruz kumarhaneyi şaka gibi. Kız Kevaşe keyfine bak, iyice eğlen, saçmala, tamam mı?
Güzel mekan Çakır, bravo.
Vallahi mekanı gören benim der yani. Senin zaten abi.
<laughs> Devlet kumarhaneleri serbest bırakacakmış.
iki bin üçte böyle söylentiler normal tabi. iki bin yirmi beşi bir görsen abi kafayı yersin. Bahisler kapandı.
Ana sıfıra koydu.
Mal amına koy.
Oha sıfır geldi.
Bala bak anasını sayın seyirciler.
Vay la. iki yüz bin dolar.
üç yüz bin dolar. iki yüz bin dolar. üç yüz bin dolar.
yüz bin İran riyali.
Ay kusura bakmayın, üstünüze şarap döktüm.
Önemli değil, sıçabilirdiniz. Anasını sattı gömleğin.
Çantamda mendil olacak.
Lan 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 kim gönderdi lan seni? Söyle bakayım.
Abi.
Ananı satayım.
Kızı mı lan o?
Vallahi kızı vurdu Ziya'yı.
Çakır öldürmeyeceksin değil mi kardeşimi?
Tımarhaneye kapatmazsanız ölür.
Kapatırsak?
Kadın siz ailecek mi delisiniz? Bu nasıl soru lan?
Kardeşimi tımarhanenize alır mısınız? Yoksa kocam öldürecek.
Şimdi Şevko sana bir görev. Kuzey Irak'taki Kürtlere uçak savar satacağız. İyi de o Lazia'nın işi ama. Aynen. Oğlum dokuz bölümdür bala göte ölmedin. Ben de ölmen için bir sebep bulmaya çalışıyorum. Sen bağlantıları kur, gerisi bende.
Ya Polat yardım et.
Gece gece.
Lazya'nın adamları Meral'i öldürecek. Durdursan durdursan sen yaparsın.
Hak etti. Ama gidelim. Bundan sonra bu evde kalacaksın.
Ne kadar kalacağım?
Uzun bir süre. Vallahi kimseye de söylemedik burada olduğunu. Kurban olayım çıkma. Sonra Lazia kızıma Çakır baldızıma mı atlıyorsun demesin. Arkadaşlar göreviniz Çakır'ın kumarhaneye gidip kumarbazlığınızı konuşturup çalmak.
Abi ya yakalanırsak?
Oğlum siz kumarbaz değil misiniz? Yakalanmayacaksınız. Çakır kanka şu masadakiler bizi sikiyor.
Ale Şevka abi yakalandı.
Allah belanızı versin.